Değerli müşterimiz, otuz yıllık tecrübesi ve uzman kadrosuyla Ata Yatırım'ın sizler için hazırladığı gündem notlarını dinliyorsunuz. Bu kayıtta yer alan yatırım, bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Sağlıklı ve bol kazançlı günler dileriz.
Son günlerde katalizör eksikliği yaşayan ve yurt dışı piyasalardan negatif ayrışan BIST yüz endeksi, dün açılışta on bin puana yönelse de yine tutunamayarak günü dokuz bin dokuz yüz puanın altında önceki kapanışa göre yüzde sıfır virgül doksan azalışla dokuz bin sekiz yüz otuz bir puandan tamamladı. Sanayi endeksi yüzde sıfır virgül altmış dört, mali endeks yüzde sıfır virgül yetmiş altı, hizmetler endeksi yüzde sıfır virgül yetmiş dört ve teknoloji endeksi yüzde sıfır virgül kırk dört değer kaybetti. BIST yüz endeksine dahil hisselerin otuz biri prim yaptı, altmış altısı geriledi, üçü sabit kaldı. Türk Hava Yolları, Ereğli Demir Çelik, Türkiye İş Bankası, C, Koza Altın İşletmeleri ile Reeder Teknoloji en çok işlem gören hisse senetleri oldu. Dün A B D'de açıklanan Temmuz ayı tüfe verisi beklendiği gibi yüzde sıfır virgül iki artış gösterirken, bugün perakende satışlar verisi takip edilecek. Beklenti yüzde sıfır virgül dört artış yönünde. Ayrıca beklentinin iki yüz otuz beş bin olduğu haftalık işsizlik maaşı başvuruları da yine bugün açıklanacak. Piyasada Eylül'de Fed'in faiz indirimine başlayacağı beklentisi korunuyor. Endekste destek olarak dokuz virgül yedi yüz ila dokuz virgül yedi yüz elli, direnç olaraksa dokuz bin dokuz yüz ve on bin puan takip edilecek.